Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar.
Bugün Sait Faik Abasıyanık'ın Haritada Bir Nokta hikayesini konuşacağız.
Evet hocam, hikayenin kahramanı aynı zamanda yazarın kendisi oluyor. Başlangıç bölümünde adalara olan ilgisinden bahsediyor. Ee, sevgisini anlatıyor. Çünkü çocukluğunda bir adada yaşamış. Oradan geliyor. Adanın zor doğasın, doğasındaki insanların paylaşmasının önemini anlatıyor. Ee, orada yardımlaşmanın e, ne kadar önemli olduğunu ve doğanın insana nasıl e, dersler verdiğini anlatıyor. Bu baş, bu bölümü bir dinleyelim hocam.
Haritada ada görmeyeyim. İçimdeki dostluklar, sevgiler bir karıncalanmadır başlayıverir. Hemen gözlerimin içine bakan bir köpek, hemen az konuşan, hareketleri ağır, elleri çabuk, abalar giymiş bir balıkçı, yırtık bir muşamba kokusuyla beraber küpeşte tahtaları kararmış, boyası atmış, ağır ve kaba bir sandal. Sandalın peşini bırakmayan bir kuş. Ağ, balık, pul. Sahilde harikulade güzel çocuklar, namuslu kulübeler, kırlangıç ve dülger balığı haşlaması, kereviz kokusu, buğusu tüten kara bir tencere, ufukları dar, sisli bir deniz. Tabiat çoğunca dosttur. Düşman gibi gözüktüğü zaman bile insanoğluna kudretini ve kuvvetini tecrübe imkanları veren yüz vermez bir babadır. Fırtınasında kayanı batırdığı zaman yüzmesini, rüzgarında kulübenin damını uçurduğu zaman daha sağlamı, daha hünerliyi bulmayı öğretiyor.
Adaların vahşi doğasını hayallerinde canlandırır. Bir gece ansızın bir motor iskeleye yanaşır. İnerim der ve sanki hayalden gerçeğe geçer ve adadaki yaşamına başlar. Adaya dönüşünde adada olmayan büyük kentte gördüklerini, yaşadıklarını anlatır. Batakhaneler, hapishane, ırzı geçme, hırsızlık yapma gibi. Aslında adadaki insanların kendisine zengin çocuğu, beceriksiz herif gözüyle baktıklarını bilir. Ama yine de
Yine de adadaki insanlara bir sevgi, sıcaklık hisseder. Değil mi hocam?
evet.
Namuslu insanları der, e, över.
Hı hı.
E, burada yazarın e, Bazı çelişkili e, çelişkili şeyler var. Yazar kendisinin e, rastgele bir adaya gideceğini söylerken gittiği ada aslında kendisinin yaşadığı, büyüdüğü ada. Hoş geldin diyor. Ailesinin yanına gidiyor. E, sonra yazarın böyle hırsıza geçmedir, hırsızlıktır, hapiste yatmaktır gibi bir olaylar yaşadığını ben zannetmiyorum. Hiç duymadık.
Ben de zannetmiyorum. Yani öyle düşünmüyorsun.
Burada kendisi hikayeyi, karakteri genişletme yapmış sanıyoruz. Şimdi sıradaki bölümü dinleyelim hocam.
Dinleyelim.
Kayığı temizleyenler sekiz kişiydi. Yedisi bizim adadandı. Sekizincisi zayıf, sarı, hastalıklı adamı hiç görmemiştim. Ne kadar dostça, ne kadar içten bir sevgiyle çalışıyordu. Balığın bol çıkmaya başladığı duyulduğu zaman dışarıdan da insanlar gelirdi. Dışarıdan ırıba katılanlar pay almazlardı. İrip tayfasıyla reis gönüllerinden ne koparsa o kadar balık verirdi kendilerine. O adam da bir dülger alabilmek, bu balığı hak edebilmek için elinden geleni yapıyordu. Nihayet iş bitti. İki büyük dülger balığını reis kıç altına attı. Tayfalardan birine bunu bize götür sonra dedi. Ötekilerini pay yap. Üçer tane alanlar oldu. Dışarıdan gelen bir tane versinler diye bekledi. Yüzünde tatlı bir gülümseme ve çalışmaktan dolmuş hafif bir kırmızılık vardı. Bu kırmızılık pay dağıtan adamın elinde tek balık kalıncaya kadar adamın yanağında durdu. Sonra birdenbire uçtu. Yüzündeki gülümseme önce tehlikeli bir halde dondu. Sandım ki böyle bütün ömrümce böyle donuk bir tebessümle kalıverecek adam. Etrafına bakındı. Kendine bakan birini gördü. Gülümseme birdenbire yüzünde bir meyve gibi çürüyüverdi. Gözleri hayretle büyüdü. Son balığı kayıktaki adam rıhtıma fırlatmıştı. Adamın yüz ifadeleri neredeyse yine eski temiz, memnun halini, taze meyve halini alıverecekti. İki adım attı. Elini balığa doğru uzatmak üzere eğildi. Ama ötekilerden baş parmağına irisinden bir tane dülger balığı takmış birisi, kocaman çizmeli ayağını dülger balığının sırtına bastı. "Ne o hemşerim?" dedi. <laughs> "Dur bakalım. Dağdan gelip bağdakini kovmayalım." Adam elini çekti. Bir şey söyleyemedi. Söyleyemezdi. Söyleyecek halde değildi. Rıhtım kahvesine doğru yürüdü. Dışarıdan kahvenin önündeki seyircilerden biri seslendi. "Bırak yahu, o adam da çalıştı. Veriver bir tane ne olur. Kalkmış nerelerden gelmiş işte."
Ne yapalım, gelmesinler. Kırmızı götlüyle davet mi ettik biz bunları? O balığın bir iki buçukluğu var. Balık çıkmadığı zaman yanaşmıyorlar ağı temizlemeye hiç. <laughs> Yağma yok hemşerim. Kayıktakilerden hiçbiri kalkıp da ayıptır yahu ver adama demedi. Bir ikisi en umduklarım konuşacak gibi oldular. Bekliyordum. Şimdi umduklarımdan birisi payına düşen balıktan birini, en küçüğünü adama doğru fırlatacak diye bekledim. Reis kahvenin önünde kahvesini öttürüyor, kayığın asıl tayfasına keyifle bakıyordu. Hadiseye karışan adam, ayıp yahu dedi, ayıp. Bu sefer konuşacaklarını, hatta paylarına düşen balıklardan en küçüğünü fırlatacaklarını sandıklarımdan biri, sen karışma bakalım babalık, fazla söylenmeye başladın. Ayıp ne demek? Ayıp yorgan altında. Babanızın malı mı bu deniz sizin? Onun babasının malı mı? Değil ama gelmiş kayınızda çalışmış bir kere. Kim gel de çalış demiş ona, gelmeseydi. Balık verilmemiş adam kahvenin bir iskemlesine çökmüştü. Kahveci başına dikilmişti. Kalkacağız, kalkacağız, dedi kahveci. Ayağa kalktı. Kendisi için laf işitmiş adama, zararı yok hemşerim, dedi. Zararı yok. Vermesinler, istemez. Gözüken vapura doğru yürüdü. Küçük adımlarla bir şarlo gibi seyirterek uzaklaştı. Söz vermiştim kendi kendime. Yazı bile yazmayacaktım. Yazı yazmak da bir hırstan başka neydi? Burada namuslu insanlar arasında sakin ölümü bekleyecektim. Hırs, hiddet neme gerekti? Yapamadım. Koştum tütüncüye, kalem kağıt aldım. Oturdum. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkardım. Kalemi yonttum. Yonttuktan sonra tuttum öptüm. Yazmasam deli olacaktım.
Kente sıkılan ve haritada bulduğu bir adada huzur içinde namuslu insanlar arasında yaşayıp ölmeyi arzulayan adam, başında ada insanlarına karşı kendini suçlu, mahcup hissederken balıkhanede alıcısı olmayan dülger balığı için acımasız insanlar yaptığı karşısında dayanamayarak yazmamak kararını bozar ve yazmaya başlar, yoksa çıldıracağım der.
Evet hocam, e, yazarımız o ada halkına göre duygusal, merhametli e, kalıyor. Ve e, şaşırıyor da orada e, teknedeki e, ada halkından olan yedi, yedi, diğer yedi müre, e, tayfanın e, o balığı vermeyen tayfaya e, karşı çıkacağını ve o yardım eden kişiye e, balık verilmesini sağlayacağını bekleyerek bakıyor, olayı izliyor orada. Ama aksine tayfalardan biri e, yine o ta- vermeyen tayfadan yana çıkıyor, konuşuyor. Buna da şaşırıyor yazarımız. E, bayağı şaşırıyor. Ve e, işte dediğiniz gibi kalem almaya alıyor, yontuyor. Meşhur yazma, yazmasaydım çıldıracaktım cümlesini söylüyor. Evet hocam, insanlar her yerde aynı e, insan. E, o onu görüyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var.
Buyurun.
Çevrenin önemi olsa da huzur, mutluluk insanın içinde olan bir şeydir. Bunu asla unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Ee, bir dahaki içeriğimizde görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.